Birinci deneyde karıştırıcıda bulunan boş kavanoza 290 gram su ekledik ve üzerine borik asit konulup 1 saat karıştırılır fakat karıştırıcıyı durdurunca kavanozun dibine çöktü. Borik asit tarif edeceğim üzere monoetanol amin olmadan çözülmez. Bu ürünler depomuzda vardır, böyle bir deney yapmak isterseniz gönderim sağlarız. İkinci deneyde görüleceği üzere karıştırıcıya boş kavanoz koyduk. Terazide boş su dolduracağımız kavanozla birlikte sıfırladık. Deneyde kullanmak için 290 gram suyu ölçüp deney kabına döktük. Monoetanol amini tartmak için teraziye boş kabı koyup sıfırladıktan sonra 240 gram monoetanol amin tartıldı. Eldivenleri elimize geçirmemizin sebebi monoetanolamin pH'ı yüksek olduğundan nem çekme ve tahriş etme özelliği vardır. 240 gram monoetanol amin karıştırıcıdaki 290 gram suyun üzerine dökülüp 15 dakika karıştırıldı. Üçüncü aşamada terazideki boş kavanoz sıfırlandı ve üzerine 470 gram borik asit tartıldı ve karıştırıcıdaki su ve monoetanol amin olan kavanozun içine yavaş yavaş borik asit döküldü, 20 dakika karıştırıldı. Monoetanol amin ve borik asit tepkimeye girip asit baz tepkimesi oluşturdu. Suda çözünür Tarım Bakanlığı'nın %8 olarak üretim iznine tabi olan ürün oluştu. Bu ürün aynı zamanda bizim ve tüm bayilerde her imalatçının farklı isimler belirlediği suda çözülen %8'lik bordur. Bitki tarafından emilimi hızlıdır. Kışın bitkiniz soğuktan etkilenmez. İsterseniz oluşan ürüne üretimden sonra çoğu üründe olduğu gibi gıda boyası ekleyebilirsiniz. Borun faydalarını sorarsanız bilgilendirebilirim. Her bitkide kullanım talimatını da atarım. Ürünü kendi bitkilerim için yapmak istiyorum derseniz borik asit ve monoetanol amin depolarımızda vardır. Bayiliğe de 1 litre fiyatını sorup buna göre değerlendirebilirsiniz.